İçerisinde güllerin ve lalelerin bulunduğu iki tane buket düzenliyor. Bu buketlerdeki çiçek sayıları ile ilgili şunlar biliniyor. Birinci bilgi. Birinci buketteki güllerin sayısı lalelerin sayısının iki katıdır. İkinci bilgi. İkinci buketteki güllerin sayısı lalelerin sayısının 3 katıdır. Üçüncü bilgi. Birinci buketteki lalelerin sayısı ikinci buketteki lalelerin sayısının 2 katıdır. Bu iki bukette toplam 30 çiçek bulunduğuna göre ikinci buketteki çiçek sayısı kaçtır diyor. Şimdi bakın çok zor gibi görünen bir soru. Yani gerçekten çok karmakarışık görünüyor. Şimdi biz bu tarz bir sorudan nasıl çıkacağız? Düzgün bir şekilde arkadaşlar defterimizi, kitabımızı kullanaraktan her verilen bilgiyi not ederekten bakın dikkat ederseniz soru kolay bir hale gelecek. Şimdi bir çiçekçi iki tane buket yapıyor. Bu birinci buket olsun. Bu da ikinci buket olsun. Buketlerin içerisinde güller ve laleler var. Ve şunlar biliniyor. Şimdi sonuçta hepsinin içerisinde gül ve lale olacak. Yazalım. Gül, lale, gül, lale. İlk bilgi. Birinci buketteki güllerin sayısı lalelerinin sayısının iki katıdır. Birinci buket. Güllerin sayısı lalelerin iki katı. Yani siz laleye x derseniz güle ne demiş olursunuz? 2x. Bakın adım adım gidiyorum. İkinci bilgi. İkinci buketteki güllerin sayısı lalelerin 3 katıdır. Şimdi burada x'i kullandıysan burada x artı kullanamazsın. Yani farklı değerler var çünkü. Gül lalenin 3 katıysa x'i kullanma, y'yi kullan. O zaman 3 katından dolayı da gül kaç y olacaktır? 3y olacaktır. Son bilgi. Bakın burada zaten işi iyice kolaylaştıracak. Birinci buketteki lalelerin sayısı İkinci buketteki lalelerin sayısının 2 katıdır. Bakın çok dikkat edin. Burada iki tane bilinmeyen teke düşecek direkt. Yani x, y'lerden tek bir bilinmeyen elde edeceğim. Birinci buketteki lalelerin sayısı ikinci buketteki lalelerin sayısının 2 katıdır. İkinci bukette y varsa artık o zaman ben buna x demem. Ne derim arkadaşlar? 2 katı olduğundan dolayı 2y derim. Çünkü birinci buketteki lalelerin sayısı ikinci buketteki lalelerin sayısının 2 katı. Y ise burası x olarak kalmasın o zaman. Y ise 2y derim. Bu da bunun 2 katıydı. O zaman bu da arkadaşlar otomatikman kaç y'ye dönüşmüş olur? 4y'ye dönüşmüş olur. Dikkat ederseniz ortada x kalmadı. Hepsini y cinsinden ifade ediyorum. Soruda bize toplam 30 tane çiçek olduğu söyleniyordu. Şimdi 4y gül, 2y lale, toplam 6y tane çiçek var. 3y gül, bir tane y laleden, 4y de buradan var. Toplamda arkadaşlar 6y artı 4y'den 10y 2 buketten bana gelecek çiçek sayısını verecek. Bu normal değer olarak 30'a eşitse 10y eşittir 30'dan iki tarafı 10'a böldüğümde y'yi ben 3 olarak bulurum. Bana soru olarak neyi soruyormuş? İkinci buketteki çiçek sayısını soruyormuş. İkinci buketteki gül sayısı, lale sayısı değil. Toplam çiçek sayısı. İkinci bukette 4y kadar, 3y artı y kadar varsa Değil mi? İkinci bukette 4Y çiçek var. Bunların 3Y tanesi gül, Y tanesi lale. Y'yi de 3 bulduysan 4 çarpı 13'ten cevap ne çıkacaktır? 12 çiçek çıkacak. Şıklarımıza bakarsak A9, B12, C15, D18, E21. Yani doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Sıradaki problemimize bakalım arkadaşlar. Yine zor olacağı tahmin edilen bir problem ama bakın yine kolay bir mantıkla çözeceğiz. Aşağıdaki tabloda A ve B sürücü kurslarının teorik ve direksiyon dersleri için belli bir ücret tarifesi var. Yani iki ders tipi var. Bir teorik ders, bir de direksiyon dersi. Bunun tarifelerini vermiş iki tane sürücü kursu için. Dikkat edin. Dersler teorik. Teorikte A sürücü kursu toplam 420 TL'ye mal oluyor. B sürücü kursu da 250 TL'ye mal oluyor. Direksiyon içinse A sürücü kursu şöyle bir olay yapmış. İlk 10 saatini ücretsiz, sonraki her saat içinse 10 TL alıyor. Buna karşın B sürücüsü kursunda herhangi bir ücretsiz durum yok. Komple bir saati 15 liradan bir tarife belirlemiş. Teorik dersleri almanın zorunlu olduğu bu iki sürücü kursundan. Yani ikisi de teori alacak. A kursuna giden Ayhan ile B kursuna giden Burcu eşit süre direksiyon dersi almış. Yani ikisi de 40 saat direksiyon almışsa o da 40 saat alacak. Eşit direksiyon sayı saati alacak ve kurslara teorik ve direksiyon dersleri için toplamda, bu ne demek? Bütün ödedikleri para teoriydi, direksiyonu dahil aynı miktar olacak arkadaşlar. İkisi de toplamda aynı paraya mal etmiş olacaklar. Buna göre bu iki kursiyer kaçar saat direksiyon dersi almıştır? Bana direksiyon derslerini buluyor. Zaten direksiyon dersleri eşit olduğu için ikisi için eşit bir şey bulmuş olacağız. Şimdi bir A sürücü kursu var, bir de B sürücü kursu var. Bu A'ya giden kimdi? Ayhan'dı. B'ye giden de arkadaşlar kimdi? Burcu'ydu. Şimdi teorik diye ayırmış. Teorik. Teorik. Bir de direksiyon. Teorinin toplamı 420 TL. Bundan kurtuluş yok. B'de de 250 TL. Bundan da kurtuluş yok. Yani Burcu da o parayı ödeyecek. Ayhan da bu parayı ödeyecek. Direksiyona geliyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bunların toplamında ödediği para eşitse Ayhan 420, Burcu buna daha ucuz ödemiş ama bir şekilde o zaman Burcu buraya daha çok para ödeyecek. Ayhan buraya daha az para ödeyip bir dengeyi kuracağız. Direksiyonda şu var. Ayhan yani A kursu ilk 10 saate ücretsiz. Diğer her saat arkadaşlar 10 TL. Bu ücretsizi falan yok. Direktman saati 15 TL. Şimdi teorik dersleri almak zorunlu. Buna göre toplamda verecekleri para da eşit olacak. Alacakları direksiyon derslerinin sayısı da eşit olacak. Bakacağız arkadaşlar.
Şimdi toplamda ne kadar para ödendi onun hesabını yapalım. Ayhan için başlıyorum. Ayhan bir defa 420 TL teoriye ödedi. Kesin. Artı şimdi de direksiyonu ödeteceğiz. Direksiyonun ilk 10 saati ücretsiz bakın. Yani sonuçta o 10 saatin Burcu'da bir önemi var ama Ayhan için 10 saatin parasal bir değeri yok. 10 saat ücretsiz. Diğer her saat diyor da ben diğer kaç saat daha 10 saatten sonra ne kadar daha gideceğini bilmiyorum. Buna x saat diyeyim. Ve bu x saatin, kalan x saatin her bir saatine 10 TL veriyor. Yani 5 ise 5 çarpı 10. 7 ise 7 çarpı 10. X ise x çarpı 10. Yani 10x daha geri kalan direksiyon derslerini ödeyeceği için 10x daha para verecek. Yani Ayhan komple bunu ödüyor. Burası bedavaydı. Eşittir diyorum çünkü Burcu için de hesaplayacağım toplam para. İkisi için toplam para eşit olacak. Bu Ayhan'ın toplam parası. Burcu'ya geldi. Burcu da 250 lira ödeyecek. Artı kaç saat direksiyon alıyorsa saatine 15 lira ödeyecek. Yani buraya saati bulursam 15 ile o saat sayısını çarptığında bana direksiyona ödediği toplam para bulunur. Şimdi Burcu kaç saat direksiyona gitti? Arkadaşlar direksiyon saatleri eşit olacaktı. Ayhan kaç saat gittiyse Burcu da o kadar gidecekti. Ayhan kaç saat gitti? Kesinlikle x demiyorsunuz. X tamam gitti ama x'ten önce de arkadaşlar 10 saat ücretsiz gitmişti. Yani toplamda x artı 10 saat kadar direksiyon dersi aldı. Tamam 10 saatini bedava almış olabilir ama sonuçta direksiyon ders saatinin eşit olması lazım. Yani benim bu 10'u Burcu için muhakkak hesap etmem lazım. 5'te x de burada gitmişti. 10 artı x Burcu'nun da eşit olması için o zaman Burcu da x artı 10 kadar yani direksiyon dersi almak zorunda. Ne oldu? Saatini 15 lira verecek. Ben saatle burayı çarpıyordum. Nasıl 10 ile x'i çarptıysam 15 ile neyi çarpmam lazım arkadaşlar? X artı 10'u çarpmam lazım. Bunların ikisi birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Şimdi devam edelim işlemimize. 420 artı 10x 250 artı 15x 15 çarpı 10'dan artı 150. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa da küçük olan küçük olan x'li ifadeyi karşıya atmak daha mantıklı. O zaman bakalım ne oluyor? 420. Buradakileri de buraya atalım arkadaşlar. İkisini birden. 250, 150 daha 400'dü. Buraya nasıl geçecek? Eksi 400 olarak geçecek. Yani ikisini birlikte atmış oldum. Eşittir. Burada 15x var. Bu 10x de karşıya eksi 10x olarak geçecek. Yani 20 eşittir 5x'ten biz iki tarafı 5'e böldüğümüzde x'i ne bulmuş olacağız arkadaşlar? 4 bulmuş olacağız. Soru bana neyi soruyordu? İki kursiyer kaçar saat direksiyon dersi almıştır diyordu. Kaçar saat direksiyon dersi almış diyordu. Bakalım.
X burada, 10 burada, X artı 10 burada. Yani X artı 10 kadar özel ders alınmıştı sonuçta. Yani benim sonuçta verdiğim direksiyon ders saati bu. X'i de siz 4 buldunuz. 4 artı 10'dan kaç saat olacakmış arkadaşlar? 14 saat direksiyon dersi alınmış olacak. Yani doğru cevabımız dikkat ederseniz C şıkkında görülmektedir. Yine 23. soruya geldik. Yine bir problem sorusu, dikkat edin. Bir otogalerisinde çalışanlar sattıkları her otomobil için sabit bir prim alıyor. Ocak ayında bu galeri çalışanlarından Cenk, Barış'ın 3 katı kadar otomobil satmış ve bu iki çalışan toplam 2400 TL prim almıştır. Barış aynı ay içinde diyor 6 otomobil daha satsaydı diyor Cenk'le aynı miktarda prim alacaktı. Buradan şunu anlıyorum ben. Demek ki Barış Cenk'ten arkadaşlar 6 otomobil daha eksik satmış. Çünkü 6 tane daha satsaydı eşit oluyorsa demek ki aralarında 6 otomobillik bir satış farkı var. Bu galeride çalışanlar sattıkları her bir otomobil için kaç TL prim alıyor? Sabit primdi. Herkes aynı prim alacaktı. Bakalım arkadaşlar. Şimdi iki kişi var. Bir Barış, bir de Cenk. Ben bunların kaç tane otomobil sattığını bilmiyorum ama şöyle bir cümle var. Cenk Barış'ın 3 katı kadar. Cenk Barış'ın, yani bu bunun 3 katı kadar. Ben buna x tane otomobil sattı dersem bu kaç x tane otomobil satacaktır arkadaşlar? 3x tane otomobil satacaktır. Ve diyor ki bu iki çalışan toplam 2400 TL prim aldı. Şimdi bakıyorum toplam ne kadar araba satıldı? X tane Barış sattı. Cenk 3x tane sattı. Yani 4x tane araba satıldı ve toplam ikisi birlikte 2400 TL'lik bir prim aldı. Ne kadar arabadan aldılar bunu? 4x tane arabadan aldılar. 4x tane arabadan 2400 geldiyse eğer, iki taraf 4'e bölünürse x tane arabadan arkadaşlar 600 TL prim alınır gibi bir mantık var. Şimdi burada şöyle bir soru var. Barış aynı ay içerisinde diyor 6 otomobil daha satsaydı. Yani Barış normalde x satmıştı ya. 6 tane daha satsaydı Cenk'le aynı primi alacaktı. Yani Cenk'in 3x tane sattığı prim neyse x artı 6 ile eşit olacaktı diyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar burada x'i karşıya atarsak 3x eksi x eşittir 6'dan 2x eşittir 6. X buradan ne çıkacaktır arkadaşlar? 3 olarak çıkacaktır. Şimdi burada tabii ki para olaraktan 4x tane demeyelim buna. 4y tane diyelim. Farklı birim olsun. Bize neyi sormuş oluyor?
Bu galeride çalışanlar sattıkları her otomobil için kaç TL prim alırlar? Şimdi bu Y 600 tanesi 600 TL. Burada X'i 3 bulduk. Yani Barış 3 tane satmış. Cenk 9 tane araba satmış. Şimdi baktığımızda gerçekten arada kaç tane otomobil fark var? 6 tane otomobil farkı var. Yani Cenk 3 tane satmış, Cenk 9 tane, Barış 3 tane, Cenk 9 tane. Gerçekten diyordu soru. Barış 6 tane daha satsa aynısı. Gerçekten bakın 3'e 6 koyarsak aynı miktarda araba satmış olacaklardı. Her bir otomobil için kaç TL prim almaktadır diyorlar. Burada sorumuza geri dönelim. Normalde toplam 2400 TL prim alınmıştı. 2400 TL prim alınmıştı. Buradaki bilinmeyen ortadan kalkıyor arkadaşlar. Hiç bilinmeyeni kafamızı karıştırmayalım. Normalden XT3 bulmuş olduk. Toplam 2400 TL prim vardı. Toplam kaç araba sattığını artık X cinsinden söylemeyelim. Yani X'i 3 bulduktan sonra 3 araba bu satmış. 9 araba da bu satmış. Yani 12 tane araba satılmış da 2400 alınmış. Bir arabaya ne kadarlık prim düşecektir arkadaşlar? 200 liralık prim düşecektir. Yani usulü şöyle belirledik. Barış x tane sattı, Cenk 3x tane sattı. Barış 6 tane daha satsaydı, denklemi bu şekilde kurmak daha mantıklı. X artı 6, Cenk'in sattığı 3x kadar getiri getirecekti. Buna eşit olacaktı. Karşı tarafa attık. Katsayıyı böldük. X'i kaç bulduk? 3. Yani Barış 3 araba, Cenk 9 araba sattı. Toplamda 12 araba satıldı ve 2400 TL toplam prim alındı. Böl 2412'ye, o zaman bir arabaya düşecek arkadaşlar prim. Ne kadar olacak bakalım şıklara. 300, 270, 240, 200, 150. Biz ne bulduk? 200, yani doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.